Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün barış çiçeği ile ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Ee, arkadaşlar, barış çiçeğim artık o kadar çok gelişti ki bir maşallahınızı alırım. Ee, gördüğünüz gibi çok yaprak ve halen de yeni yeni taze yapraklarımız geliyor. Ve e, sürekli tomurcuk verip çiçek açıyor sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Artık masama sığmaz oldu. Ee, tabii ki de bunun budamasını yapacağız sevgili arkadaşlar. Çiçeğimin çok büyüdüğü zaman e, budama yapıyorum. O zaman daha çok yaprak veriyor, daha taze yavrular veriyor. Hem de e, daha güzel bir görünümü oluyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle budamasını e, alt kısımlarından oluşan yapraklarından başlayaraktan e, her bir köşesinden budayacağız. Tabii ki de çok budamayacağız. Sadece şu altta sarkan yapraklarını budayacağız. E, şimdi çiçeğimizin bol yavru vermesi için ve bunu çoğaltmamız için ve böyle kocaman olması için ben neler yapıyorum? Kısaca sizlere bundan bahsedeceğim ve sürekli çiçek açması için. E, barış çiçeğim yaz kış çiçek açar. E, sürekli çiçekleniyor sevgili arkadaşlar. E, ve uçlarında kararmalar var ise. Bir ara benim de çoktu. Ne yalan söyleyeyim. Yani şöyle yukarı kadar çıkıyordu. Ama artık azaldılar. Neredeyse bitti diyebiliriz sevgili arkadaşlar. E, bunlara bir vitamin söyleyeceğim. Özellikle barış çiçeğine bu vitamini verirseniz barış çiçeğiniz e, sürekli çiçek açar ve yavru verir arkadaşlar. Sizler de o ver, ver, verdiği yavruları böyle başka bir saksıya çoğaltabilirsiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi, gördüğünüz gibi o büyük çiçeğimden aldığım yavruyu buraya ekmiştim. E, zaten bu bir yılbaşı çiçeği gibi değil. Yılbaşı çiçeği geç gelişiyor biliyorsunuz. Bu hemen gelişiyor arkadaşlar. Hemen büyüyor. Ektiğiniz zaman doğru toprak ve bakımlarla çok da güzel gelişiyor ve açıyor. Doğru toprak dediğim biliyorsunuz ki doğal gübreli topraktan bahsediyorum. E, tüm çiçeklerimi onunla ekiyorum. Çiçeğime ne veriyorum? Bunu bu derece coşturan nedir sevgili arkadaşlarım? Bir kovanın içerisine iki litre suyu koyunuz. İçerisine tepeleme bir yemek kaşığı pakmaya, kuru maya e, koyunuz. İyice karıştırınız. O hazırladığınız kuru mayanın suyundan çiçeğin saksının dibine e, bir çay bardağı ya da bir su bardağı saksının büyüklüğüne göre e, veriniz sevgili arkadaşlar. Sonrasında e, çiçeğiniz günden güne büyüyecek, gelişecek ve sürekli çiçek açacak ve bol yavru verip sizler de bu yavruları çoğalt, çoğaltabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bu işlemi iki ayda bir kere mutlaka yapınız. Ee, diğer vitaminler gibi sık sık yapmayınız. iki ayda bir verdiğiniz zaman e, zaten ona yetiyor sevgili arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ben deniyorum, gayet de memnunum. E, sizlerin de çiçekleri açsın, coşsun.